Futbol Plus'ta Atış Serbest'le karşınızdayız ve bu hafta konuğumuz Emre Kaplan.
Ceyda o kadar kibar bir sunum yaptın ki, kibar bir açılış yaptın ki bütün stresimi aldın, onu söyleyeyim.
Bu ama tam şu kavanozun içinde <laughs> seni strese sokacak yorumlar olabilir. Şimdi bakalım editör arkadaşlarımız bize nasıl sürprizler hazırlamış.
Bir kere şunu söyleyelim. Her şey çok doğal. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Haberi yok. Benim de yok.
Evet, senin de yok. Oradan az önce geldi. Biz oturduk ve önümüzde bakalım neyle karşılaşacağız. Biz de merak ediyoruz.
Bakalım. Hemen ilkini çekelim mi? Hadi bakalım. Ceren'den.
Bize bakalım neler hazırlamış Ceren.
Emre Kaplan, seni severim ama Torreira da gelmez be kardeşim. Üzme bizi demiş bir.
Bir şey demiyorum. Buna bir şey demiyorum.
Buna <laughs> bu övgülerle başladık.
Ceren teşekkür ederim. İlkinde şov yapma olanağı verdiği için teşekkür ediyorum Ceren'e.
Ya Emre Kaplan için Torreira dediğinde şov yapıyorsun derseniz Emre de şu an size şov yapar. Peki.
Çok büyük futbolcu ama.
Değil mi?
Fiziksel olarak değil de yani oyuncu olarak <laughs> çok büyük futbolcu.
İhsan Yaşar demiş ki Emre abim evladınız hayırlı olsun, sağlıklı ömürler versin inşallah Rabbim diye bir yorumda bulunmuş ki çiçeğimiz Melisa'mız hoş geldi.
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Ne kadar oldu Emre?
2 ay geçti. 2 ay, bir hafta 10 gün falan oldu.
Peki nasıl bir duygu?
Müthiş bir duygu ya. Çok güzel bir şey. Kız babası olmak. Tabii ki evlat sahibi olmak çok güzel bir şey de erkekler için kız babası olmak ayrı bir şey derlerdi. Onu deneyimliyorum. Çok güzel bir şey.
Kucağına aldığın ilk anda ne hissettin?
Korktum.
<laughs>
Birkaç gün alamadım zaten kucağıma. Sonradan böyle bir fotoğraf çekimi için aldık. Orada da bayağı korktum ya. Tutamadım falan. Hemen verdim zaten annesine. Şimdi artık alıştık.
Yok. Serem'e de buradan selam yollayalım. O da dünyanın en tatlı annelerinden biri oldu.
Selamlar.
Sen de biliyorum ki dünyanın en iyi babalarından biri olacaksın. Allah her isteyene nasip etsin.
Amin.
Uzun ömürlü günlerini görelim. Melisa'mızın hep güldüğü, hep mutlu olduğu.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada. Yani şu an her şey çok güzel <laughs> gidiyor.
<laughs> Böyle ısındırdık Emre'yi. Bakalım acaba atış serbestte.
Sıcak top, soğuk top yapmıyorsun değil mi Ceyda, böyle iyilerle başlayıp?
Heh. Bu Emre Kaplan'ı ne zaman görsem yüzü gözü şiş, ne yiyip ne içiyor demiş Hüseyin Gökcan.
Transfer dönemi görüyorlarsa genelde pek uyumaya fırsatımız olmuyor.
Evet.
Şimdi transfer dönemi bitti ama benim için yine çok <laughs> uyumadığım bir dönem.
<laughs> Acaba neden diye soralım tabii.
Ama transfer döneminde gerçekten işte gece havaalanına gidiyoruz. Sabah tekrar devam ediyor mesai. Yani havaalanına gittik, gece 3'te 4'te işimiz bitti. Hadi öğlene kadar uyuyalım gibi bir düşünce oluyor ama bunu uygulamaya geçiremiyoruz. Çünkü telefonlar çalıyor, bizim birilerini aramamız gerekiyor. Çok kısıtlı oluyor uyku süresi. O yüzden o yüz göz şişliği o yüzden oluyor olabilir yani.
Transfer dönemindeki şişliğe açıklık getirdik. Bundan sonraki uykusuz geceler için Melisa'mız bazen birazcık uykusuz geceler yaşatıyor olabilir diye hemen söyleyelim.
Emre dün Katar Hava Yolları dedi. Doğru değil, Kuveyt Hava Yolları. Kadir Nakilcioğlu.
Doğru. Bu önemli bir, yani muhtemelen yakından takip eden biri.
Aynen.
Sponsorluk anlaşması vardı Galatasaray'ın. Tam da biz yayına giriyorduk. O esnada Orta Doğu'dan gelen bir ekiple sponsorluk anlaşması yaptığı bilgisi vardı. Bana içeriden kulüpten söyleyen de Katar Hava Yolları olduğunu söylemişti. Yani yayında olmasak biraz daha teyit etme şansımız olabilirdi ama o esnada öyle söyledik. Sonra yayında da düzelttik ama zaten o sponsorlukta daha henüz olmadı yani. Kuveyt'le de olmadı.
<laughs> Henüz olmadı. Peki. Bakalım. Emre Bey, yorumcular içinde sizi birinciliğe yazarım. İrfan adı belli demiş.
Sağ olsun İrfan Bey.
Ceren acaba rüşvet falan mı? Ben ne yaptın sen bu kadar <laughs> güzel yorumları?
Vallahi haberim yok.
Bilmiyorum.
Vallahi haberim yok.
Bir rüşvet söz konusu olabilir mi?
Ama bundan sonra muhtemelen az önce yemeğe gidecekti Ceren.
Hesabı.
Arkadaşımıza söyleyelim gitmesin. Ben Ceren'i yemeğe götüreyim.
Peki bakalım.
Sağ olsun.
Programın sonuna kadar devam edecek mi? Emre Kaplan 2 nokta üst üste hoppa amma çok yorum gelmiş. Sinan Oral. Bu cümleyi çok mu söylüyorsun acaba? Ondan mı almış? Ben de anlamadım.
Belki buradaki olası duruma göre mi yazmışlar bilmiyorum.
Evet.
Hiç böyle bir cümle kurduğumu hatırlamıyorum çünkü.
Bilemedim şu an. Bunu anlayamadık. Peki.
İlla ki bir bildikleri vardır yazarken ama biz anımsayamadık.
Aynen. Devam edelim. Emre Kaplan sayesinde 40'a yakın oyuncu aldık. Sağ olsun demiş Mo Salah.
Güzel. Bu eleştiri bütün muhabirlere yapılıyor.
Evet.
Biz de yıllardır aslında anlatmaya çalışıyoruz ama şimdi ben de o taraftan taraftar gözüyle baktığım zaman aynı şeyleri söylüyordum. Yani şimdi hakikaten bir transfer döneminde muhtemelen 30 tane 40 tane ben Galatasaray'la ilgili haber yaparken 30 tane 40 tane oyuncunun ismini geçiriyoruz ama şimdi burada şöyle detaylar var. Görüşüyor demek ayrı, belli bir noktaya geldi demek ayrı.
Evet.
Ciddi aşamaya geldiğinde de zaten onu o şekilde ifade ediyoruz. Mesela ben bugün Galatasaray'da transferleri Erdem Bey yapıyor. Desem ki Erdem Bey bu transfer döneminde kaç kişiyle görüştünüz? 40 değil belki 400 kişi diyebilir. İlla ki görüşmeler oluyor. Biz hepsine de ulaşamıyoruz zaten. Belli bir aşamaya geldikten sonra ulaşıyoruz. Onları paylaşmaya çalışıyoruz ama bu yorumun önüne geçmemiz de mümkün değil.
Mümkün değil.
Taraftarlar bunu her zaman söyleyecekler.
Peki geride bıraktığımız transfer döneminde, madem transferden konuşuyoruz, en zorlandığın ya da seni en heyecanlandıran haberi aldığında kimdi diye soracağım ama Icardi mi diyeceksin acaba?
Yok, Icardi demeyeceğim. Çünkü Icardi'de çok belli bir aşama geçilmişti, ondan sonra öğrendik. Yani başında öğrenince daha heyecanlı oluyor ya da böyle ilk öğrenince falan daha heyecanlı oluyor. İlk başta mesela Torreira haberiyle ilgili bir yorum vardı. Torreira beni en çok heyecanlandıran haber oldu açıkçası. Çünkü ben oyuncuyu daha önceden de yakından takip ediyorum. Özel olarak sevdiğim bir isim. Bir ara gündeme geldi, sordum. Yani olma ihtimali çok yok dediler. Çünkü o zaman 15-16 milyon euroluk bir rakamdan bahsediliyordu.
Bir sonraki aşamada artık bitme aşamasında öğrendik. Zaten çok gizli yürütülüyordu. O beni çok heyecanlandırdı. Bir iki günde böyle uzadı süreç. Biz anlaşmanın olduğunu söyledik. Bir iki gün süreç uzadı, farklı haberler çıktı, olmuyor mu, pürüz mü çıktı falan diye küçük bir stres yaşadık orada ama netice itibariyle mutlu son oldu. Icardi'de de şöyle bir detay var. Bunu ben ilk sorduğumda kulüp tarafına dediler ki biz Icardi ile görüşüyoruz. Icardi'yi istiyoruz ama ihtimal %5. Olma ihtimali %5 bu transferin. Biz bir şansımızı deneyeceğiz. Oradan buraya geldi. O da o açıdan heyecan verici bir transfer oldu.
Peki devam edelim. Bu arada sonunu da görmeye başladık yani ama hala böyle seni strese sokacak bir görmedim.
Çok böyle bizi geren, terleten bir şey olmadı. Ceren sağ olsun.
Heh. Emre'nin bir sonraki işi magazin muhabiri olur muhtemelen. Natalia Oreiro ayrıntısı efsaneydi.
Bu bizim muhtemelen YouTube yayınlarına gelen yorumlardan.
Onur Sancak. Evet.
Çünkü geçen Kaan'la <laughs> yaptığımız yayında tam Mauro Icardi, Wanda Icardi ayrılığının üstüne yaptığımız bir yayında.
Evet.
Orada şimdi netice itibariyle evet spor muhabiriyiz de Galatasaray'ı <laughs> ilgilendiren bir durum. O tarafına da hakim olmak için biraz araştırdım. Zaten herkes magazini biraz seviyor. Wanda Nara Arjantin'de daha önce Türkiye'de Maske Kimsin Sen adıyla yayınlanan programın jüri üyesi ve jürilerden bir tanesi de sen muhtemelen takip etmişsindir. Bizim aynı jenerasyonda olduğumuz için çocukluğumuzda Vahşi Güzel dizisinin oyuncusuydu Natalia Oreiro.
Evet. <laughs>
Orada jürilerden bir tanesi de o. Yayında ondan bahsetmiştik. Onu yakalamışlar. Ama takip ediyoruz tabii yani. Magazini de bir yandan takip ediyoruz.
Çok enteresan. Tabii bazı taraftarlar var. Şimdi Wanda Nara Icardi ilişkisi başından beri zaten magazinsel bir ilişki. Dolayısıyla ayrılık haberi geldiğinde ertesi gün yayındayız Selahattin Kınalı'yla Aspor'da. Bunun çünkü bu ilişkinin nereye gidip bir ayrılıkla sonlanmayacağını artık hepimiz biliyoruz. Çünkü böyle ayrılıkları çok yaşıyorlar. Ve magazin açısından bakıp hani yorumlar yapıyoruz. Ben de hani gülümse ki bütün yayınlarımı gülümseyerek Allah'ım bir linç yedim. Bir linç yedim. İnşallah senin evliliğin de biter.
Aa.
Biz de sana güleriz. Yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Tövbe tövbe.
Gördünüz mü? <laughs> Barıştılar. Hani zaten bunu öngörüyorduk.
Ben şeyi hatırlıyorum ama ben de antrenmandaydım o esnada. Yayını dinliyordum.
Evet evet.
Böyle bir Merkür retrolarına falan bir <laughs> girmiştiniz siz.
Ay, evet evet evet. Aynen öyle. Hani dolayısıyla bunu biliyorduk.
Ama biraz yani bunu kabul edelim. Biraz spekülasyonu seven bir çift.
Evet ki bunu bir kez daha yaşayarak tecrübe etmişsiniz.
Sık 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 da bu tip şeyler oluyor. İnşallah Icardi biraz daha saha içine bundan sonra konsantre olur. Temennimiz o yönde.
İnşallah. Galatasaray taraftarının temennisi. Emre saçları sarıya boyasın aynı Mertens.
Hemen saçları bir burada şey yapmamız lazım. Efektle sarı yapmamız lazım ve fotoğrafları yan yana getirmemiz lazım.
Ben yan yana koydum Mertens'in geldiği gün. <laughs> Pek benzemiyorduk yan yana koyunca. İlk başta Mertens'le görüşmeler olduğunda sosyal medyadan bana bu çok geldi. Mertens sana çok benziyor. Hatta işte Mertens'in fotoğraflarına beni etiketlediler falan filan. Ben de bir o rüzgara kaptırdım kendimi de yan yana koyunca çok <laughs> benzetemedim açıkçası.
Boy olarak kaçtı Mertens'in boyu?
Boy olarak çok fark var aramızda da.
Zaten evet.
Ama tabii onun da bir kendine göre sempatikliği, enerjisi farklı.
<laughs> Bir albenisi var.
Hemen
<laughs> Peki. Emre Kaplan'ın anlattıklarını bütün taraftarlar da biliyor zaten demiş Durmuş Ali Ankut.
güzel.
Hep de bu böyle bir eleştiri.
Eleştirel. Eleştirel. Yani mesela
Bunu da biliyorduk. Her şeyi de biliyoruz.
mesela biliyorsunuz ama biri anlattığı için biliyorsunuz zaten bunu. Ve birileri haber yapıyor bununla ilgili ve o şekilde öğreniliyor. Bu yorum çok geliyor işte. Ben zaten bunu Twitter'da görmüştüm. Bunun haberini okumuştuk. Bize yeni bir şey anlat. Zaten onları bize anlattığımız için biliyor oluyorsunuz.
Evet evet.
Bu tabii kendimizi övme anlamında değil. İşimiz bu zaten. Yani işimiz orada aracılığı sağlayıp kulüpten, futbolcudan, yöneticiden neredeyse onlarla ilgili bilgiyi paylaşmak.
Gazetecilik, haber almak.
O şekilde öğreniliyor. Sonra da biz zaten bunu biliyorduk oluyor. Sağ olsunlar. Yapacak bir şey yok.
Ama çok bilen bir toplumuz. Her şeyi biliriz.
Tabii canım.
Her konuda bir fikrimiz var. Emre Kaplan, herkes tamam diyor, sen yok diyorsun. Ümit acaba hangi futbolcu için dedi?
Kaan Ayhan transferi olabilir biliyor musun? Gurur duyarım yani bu yorum buysa.
Tabii canım, transferin son günüydü. Bir yorumcumuz artık hani Galatasaray transfer yapmayacak diyorsun sen, biliyorum. Bir yorumcumuz hayır hala ilgileniyor Kaan'la Galatasaray.
Kaan konusunda şunu söyleyeyim. Ben bu transferin gerçekleşmemesinde küçük de olsa bir etkim olduğunu düşünüyorum. Çünkü hangi maçta? Antep maçının olduğu gün, Galatasaray Antep maçının olduğu gün Kaan'la ilgili bütün basında, bütün medyada haberler artık şu aşamadaydı. Kaan Ayhan Galatasaray'a hayırlı olsun. Galatasaray'da anlaşma şu kadar senelik ve mali şartlar ve gerçekten durum bu aşamadaydı. Sonrasında ben o gün bir tweet attım. Onun altında insanlar girip bakabilirler. Zannediyorum 500-600 tane yorum var. 500 yorum varsa 480'i 485'i sen muhasebeci misin kardeşim? Sen işini yap. Sen ne anlarsın şeklindeydi. Milli maçlardan sonra görüyorum ki aynı yorumları şu anda taraftarlar Kaan için yapıyorlar ve o gün yazdığım şeyi sonrasında kulübe sorduğumda benzer düşüncede olduklarını gördüm ve Galatasaray transferden vazgeçti zaten.
Evet. Şu anda da çok mutlu Galatasaray taraftarı sanki bu transferden vazgeçildiği için.
Emin var, Metehan var, hiç gerek yoktu Kaan'a zaten.
Güzel bir yorumla da artık son atış serbestimizi <laughs> gerçekleştirelim.
Vedayı yapıyor muyuz?
Emre abi bu karizmayla ne işin var muhabirlikte? Manken olsan daha iyi para kazanırsın demiş Taha Tuncer. Ben artık eminim arkadaşlar. Emre Kaplan editör arkadaşlarımıza bir miktar para karşılığında. <laughs>
Atış o kadar da serbest değilmiş.
Evet, atış o kadar da serbest değilmiş. Bunu anladık. Böyle bir iltifatla da.
İhale sağ olsunlar, teşekkür ederim ama ihale büyüdü. Ceren'i gerçekten <laughs> yemeğe götürmemiz gerekecek yani. Çünkü acayip yorumlar var.
Büyük ihtimalle.
Yani davalık falan olduğumuz yorumlar var. Sağ olsun aralarından en iyilerini seçmiş.
Tabii.
Teşekkür ediyorum buradan Ceren'e de.
Peki biz teşekkür ediyoruz Emre. Atış Serbest'te daha serbest atışların <laughs> olduğu bir programda.
Onları da bekliyoruz. Hiç problem değil.
Bu sefer soruları ben, yorumları ben de bir gözden geçireyim.
O zaman işin içinden çıkamayabiliriz.
Daha böyle <laughs> iddialı bir atış serbest yaparız. Çok teşekkür ediyoruz Emre'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Efendim biz Atış Serbest'in bu bölümünü Emre Kaplan'la birlikte gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümde bakalım bu koltukta kim oturacak. Hoşçakalın.